Merhabalar sevgili AMİRA Astroloji takipçileri, merhaba sevgili astroloji severler. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bu yayınımızda sizlere yirmi iki Ağustos iki bin yirmi bir tarihinde Kova burcunda gerçekleşecek olan dolunay ve etkilerinden bahsedeceğim. Şimdi bu dolunay ve etkilerini şöyle aslında daha bir güzel anlayabiliriz. Bir Jüpiter gezegenine bakmamız lazım. Çünkü dolunayla Jüpiter'in çok güzel bir kavuşum açısı var. Bir de Uranüs'e bakmamız lazım. Çünkü Kova burcunun yönetici gezegeni biliyorsunuz ki Uranüs. Şimdi Uranüs de retro pozisyonda. Bir de Jüpiter'e bakacağız. Jüpiter'in mitolojik etkilerinden bahsedeceğim sizlere. Şimdi Jüpiter aslında Zeus olarak biliniyor. Zeus da biliyorsunuz tanrıların başı. Eski antik Yunan'da. Ee, ve Zeus'un babası, yani Jüpiter'in babası Satürn'dür. Yani Jüpiter Satürn'ün oğludur. Eski Yunan mitolojisine göre. Ve aynı zamanda Romalıların e, uzun dönem tanrılığını yapmıştır e, Jüpiter. Yani Zeus tanrı olarak görmüşlerdir. Bir de Atlas'ı biliyorsunuz, dünyayı sırtında taşıyan adam. Atlas'a dünyayı sırtında taşımasını emreden kişi de aynı zamanda Jüpiter'dir. Yani e, Jüpiter dediğimiz Zeus'tur biliyorsunuz. Jüpiter bir de Babil astrolojisine göre bakacak olursak, yani mitolojisine göre bakacak olursak, e, Babil astrolojisinde de Hammurabi'nin en birinci adamı. Hammurabi herkese emirler yağdırırken Jüpiter'i dinliyor. Ve Jüpiter adaleti sağlıyor. Hammurabi'nin adalet sistemini biliyorsunuz. Dişe diş, göze göz, kana kan. Ama Hammurabi'nin adalet sistemini değiştiren, yumuşatmaya çalışan çok önemli bir gezegendir Jüpiter. O yüzden Jüpiter bize adaleti de sembolize eder. Şimdi neler yaşayacağız bu Kova burcu dolunayında? Birincisi, ben geç kaldım. Birçok öngörüm zaten çıktı. Vardı öngörülerim. Birçok öngörüm çıktı. Onlardan birisi Afganistan. Yani uluslararası görüşmeleri de sembolize ettiği için Jüpiter, Kova burcundaki dolunayda Jüpiter şeyi çok fazla var, baskısı çok fazla var. Jüpiter iyileşmenizi sağlayacak. Tüm geri yaşanan felaketlerden iyileşmemizi sağlayacak. Kendimizi düzene sokacağız. Aynı zamanda Uranüs retrosundan dolayı bir içsel yönelim, kendini keşfetme, yenileme, arındırma, yeniden hayata başlama etkileri söz konusu olacak. Uranüs, size daha önceden anlatmıştım Uranüs'ün hikayesini. Uranüs'ün buradaki anlamı, yani Kova burcu dolunayındaki anlamı, içsel yolculuklar, düzenlemeler, Mevcut durumlara uyum sağlama, koşullara uyum sağlama olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi ikili ilişkiler konusu söz konusu olursa eğer biz Kova burcu dolunayında neler yaşarız? İkili ilişkilerde uzlaşma ve burada çok güzel bir açı var. Venüs'le Satürn'ün çok güzel bir üçgen açısı var. Kalıcı ilişkiler yahut ilişkilerde sorunların çözülmesi. Müzakereler çok fazla olacak. Bu müzakereleri kendi içimizde de yaşayabiliriz. Yani sevdiklerimizle yaşayabiliriz. Ee, ikili ilişkilerden yaşadığımız artık sevgilimiz olabilir, kadınımız olabilir. Onlarla da yaşayabiliriz. Ama ikili ilişkiler çok önemli olacak ve ikili ilişkilerde yaşanan barışmalar, anlaşmalar, uzlaşmalar, beraber yürüme, beraber hareket etme, bunlar çok önemli olacak. Ee, ve dediğim gibi Jüpiter'in etkisi çok büyük. Şimdi Jüpiter bizi genişletir. Hayaller kurmamızı sağlar. Geleceğe dair hayaller kurarız. Jüpiter'le beraber. İyileşiriz. Ruhsal yönümüz açılır. İç dünyamıza düşeriz. İç dünyamızdaki e, sorun olan şeyleri düzeltmeye çalışırız. Kendimizi yenilemeye çalışırız. Bu dönemde karşınıza çıkacak ilişkiler samimi ilişkiler. Dürüst insanlarla karşılaşacaksınız. Önemli olan şey sizin kendi içsel yolculuğunuz olacak. İkili ilişkilerde lütfen kendi içsel yolculuğunuzu arkaya atmayı lütfen düşünmeyin. Önce içsel yolculuğunuz. Başka neler var? Şimdi Kova burcu dolunayında bir de Mars üçgen Uranüs açısı var. Ama Uranüs'ün retro olmasından dolayı biraz daha böyle harekete geçeceğimiz ama bunu içsel olarak yapacağımız, yani içe dönük bir hareket söz konusu. Şimdi Kova burcu dolunayı dışa dönük bir dolunay değil. İçe dönük bir dolunay. Mesela Aslan burcu yeni ayı dışa dönüktü. Ondan önceki Kova burcu dolunayı yine dışa dönüktü. Ama şimdiki biraz içe dönük. O yüzden yaşadığımız şeyler, sanrılar, sancılar, yaşadığımız kayıplar, birçok insan sel felaketinde evini kaybetti. Birçok insan e, ve doğa, doğayı kaybettik. Yangınlar oldu biliyorsunuz, yangınları bildik. Sel felaketlerini de bildik. Bunları biliyorsunuz. Uranüs'ün oyunlarıydı bunlar. Ve bunlara karşı artık biraz daha iyileşme düşünüyoruz. İyileşme olacak. Yani güzel bir dolunay sizleri bekliyor.
Yurt dışı müzakereler artacak. Yabancı paralar artar, yükselir. Yabancı paralarda yükseliş olur. Bir de böyle bir şey var. Ve daha sonrasında günlük hayattan neler yaşayacaksınız? Ee, dediğim gibi insan ilişkilerine işaret ediyor. Okulların açılması da evet buna bir işarettir. Okulların açılması, ilköğretim. Ben zaten söylemiştim, okullar açılacak demiştim size. Ee, bunların da biraz etkisini görebiliriz. Yani Jüpiter'de eğitim alanının da etkisini görebiliriz. Eğitimde de meydana gelebilecek değişiklikler ve yenilikler çok ön planda olabilir. Şimdi genelde Venüs üçgen Satürn etkisinde evlenmeler oluyor. Mesela evlilikler için çok uygun bir zaman dilimi. Birçok insan evlilik teklifi alacak. Giden ilişkilerde evlenme teklifi alanlar olacak. Birçok insan eşinin kıymetini bilecek. Birçok insan sevgilisiyle daha iyi yakınlaşacak. Kendini daha doğru düzgün ifade edecek. Ve birçok şeyi de bu şekilde aşacağız. Çünkü artık iyiye doğru gidiyoruz. Kötü günleri geride bıraktık. Aralarda iyi günler, kötü günler vardı. Kötü günleri geride bıraktık. Artık iyiye doğru gidiyoruz. Lütfen düşüncelerinizi iyiye yöneltin. Bakın Jüpiter kötüyü istersen kötüyü verir. İyi istersen iyiyi verir. Size söyleyeyim. Jüpiter'in öyle enteresan bir etkisi vardır ki sizin aklınızdan kötü düşünceler geçiyorsa ve kesinlikle kötüyü getirir. İyi düşünceler geçiyorsa iyi, iyi şeyler getirir. Jüpiter öyle enteresan bir gezegendir. Bolluk ve bereketi de vardır. <coughs> Ama tam ters ettiği zamanlar da vardır. Güzel zamanlara doğru gidiyoruz. İyi zamanlara doğru gidiyoruz. Kalbinizi ferah tutacaksınız. Çok güzel bir Kova burcu dolunayı. Eğitim kurumları ön plana çıkacak. Ve aynı zamanda uluslararası müzakereler, devletlerin görüşmeleri ve böyle bir şeyden bahsediyoruz. Bunun dışında size söyleyebileceğim daha detay Uranüs'ün etkisinden bahsettim. Uranüs retrosundan bahsettim. Uranüs retrosu içe dönük bir yapı veriyor.
Ve dediğim gibi mevcut koşullara uyum sağlama. Yahut var olan şeyi kabul etme. Kabul et enerjisine geçiyoruz. Kova burcunda dolunay eşittir kabul et. Ve yoluna devam et oradan. Çok önemli. Bak, kabul etme çok önemli. Şöyle bir kendinizi süzgeçten geçirin. Neden sürekli kötü şeyler yazılıyor? Bilmiyorum. Bana gelen yorumların hepsi kötü. Neden insanlar sadece kötü şeyler düşünüyorlar? Bilmiyorum neden öyle olduğunu. Ya, ya da akıllarına mı geliyor kötü şeyleri yazmak? Güzel şeyler yazsanıza, güzel şeyler de var bu hayatta. Hiç hiç güzel bir şey yazılmıyor yani. Hep kötü şeyler yazmışsınız. Yorumları okuyorum buradan. Hep kötü. Kötü bir şey yaşamış, onu muhakkak geliyor bana yazıyor, bana anlatıyor. Bana niye anlatıyorsun? Kötü şeyler sende kalsın. Auranızı bozmayın. Başkasının da aurasını bozmayın. Kendi auranızı da bozmayın. Aklınıza da kötü şeyler getirmeyin. Başkasının aurasını da pisletmeyin, temizlemeyin. Tuvaletini yapan karga gibi. O yüzden lütfen kendi yaşadıklarınızı kendi içinizde tutacaksınız ya da gelip danışmanlık alacaksınız. Gelip danışmanlık alın. Hava çok güzel, çok güzel bir gece. Süper, her şey çok güzel. Hiçbir sorun yok. Sorun yokken sorun taşımayalım. Çıkarmayalım sorun. Güzel şeylerden bahsedeceğiz. Benim Kova burcu dolunay ile ilgili anlatmak istediklerim bunlar. Başka aklıma gelenler, Jüpiter'den bahsettim, Uranüs'ten bahsettim. Çok önemliydi. Çok güzel, başarılı, kötü şeyleri geride bıraktığımız, iyiye doğru yöneldiğimiz, pozitifleştiğimiz güzel bir dolunay. Kendimize dönüyoruz, dışarıya dönük değiliz ve her şeyi, her şeyi daha pozitif algıladığımız bir yere doğru gidiyoruz. Çok pozitif bir yere doğru gidiyoruz. Böyle düşüneceksiniz. Şimdi bu dolunayda kötü bir şey yok. Toparlama, iyileşme, yenilenme, bunlar var. Kendinizi iyi hissedeceksiniz, yenileneceksiniz, arınacaksınız. Şimdi daha önceden bir videomuzda arınma gecesi diye bir şeyden bahsetmiştik. Arınma gecesi demiştik ki insanların bütün kötü yanlarının çıktığı bir akşam.
Bütün kötü yanları yüz üstünde. Şey, su üstünde. Acaba insanlık yoldan çıksa, yani emniyet olmasa ne olur? Herkes birbirini öldürür mü? İşte arınma gecesi tam da böyle bir şey. İnsanların içindeki bütün kötülüklerin dışarı çıktığı an. <coughs> Bunlara mahal vermemek lazım. Biz arınma geceleri için e, enerjimizi harcamayacağız. İyileşme yolunda enerjimizi harcayacağız. Yenilenme yolunda harcayacağız enerjimizi. Bu dünyada ölüm var. Ölüm bir gerçek arkadaşlar. Ölüm bir gerçek ve kabul edilmesi gereken bir şey. Birisi öldüğümüzde bizim bütün hayatımız bitemez. Çok ölümler gördüm ben çocukluğumda. Akrabalarım öldü hep. Çok yakın akrabalarım yani. Çocukken daha ölümler başladı. Hep ölümlerle büyüdüm yani. Ölümler var bu hayatta ama biz hayatımıza devam ediyoruz. Ölen öldü. Onun yasını tutamayız. Gitti. Çok acı bir şey, çok kötü bir durum. Ama yola devam etmek var. Şimdi bizim milletimiz biraz değişik. Biz ağlaşmayı seviyoruz. Bak, Türk milleti ağlaşmayı seviyor. Bir tanesinin diyelim bir yakını öldü. Aman aa, başın sağ olsun, ah canım benim, ay çok üzüldüm falan filan. Tamam, bitti. O kadar. Devam etmeyeceksin, uzatmayacaksın, moralini bozmayacaksın. Anlatabildim mi demek istediğimi? O kadar. Hastalık var, hastalık da geliyor insana, yapışıyor. Hasta da oluyorsun, bir şey oluyor. Bir şeyler oluyor yani. Hasta oluyorsun, hastalık kapıyorsun bir yerlerden. Korona olanlar var bir sürü dünya kadar. Korona oldu insanlar, hastalandılar, ölenler var. Bir sürü biz felaketler zamanından geçiyoruz şu anda. Yani sadece sel felaketleri değil. Sadece e, yangınlar değil. Onun dışında da biz felaketlerin içerisinden koronadan geçiyoruz. Koronada artış var. Ben söylemiştim size koronada artış olacağını. Koronada da artış var. Anlatabildim mi? Bunlar hep var. Şimdi bunları sürekli ısıtıp ısıtıp söylemek, aş artık onu. O konuyu artık aş. Bitir o konuyu artık. Hayatına dön ya. Hayatına dönmüyorsun. Sadece konular üzerinden ilerliyorsun. Hayatına dönmüyorsun.
Hayatınıza dönün. Bak bu dolunay çok güzel bir fırsat. Bu dolunayda güzel şeyler yakalayın, güzel şeyler edinin. Sizin için fırsat. Yeniden ayaklanın, dirayetinizi de gösterin. İnsan yeri geliyor evlat acısına bile dayanıyor. Yeri geliyor evladı ölüyor, evlat acısına bile dayanıyor insan. Çok herkese sağlık diliyorum en başında. Herkesin sağlığı olsun. Ondan sonra ben aşı oldum birinci dozu. Aşalım. Aşalım. Bunları aşalım artık. Lütfen bu duyguları aşalım. Bu kemikleşmiş duyguları. Bunlar Türk toplumunun duyguları. Biz çünkü çok uzatıyoruz, ağlaşıyoruz. Bir de o insanı üstün yapıyoruz. Bir değişik bir toplumuz yani. Bizde ölümler özel. Hastalıklar özel. Yurt dışında böyle değil. Yurt dışında hasta oluyorsan kendine hasta oluyorsun. Bir yakının hasta oluyorsa o kadar üzülmüyorsun. Bağların zayıf yani. O kadar fazla üzülmüyorsun. Çok aşırı. Türkiye'deki gibi. Anlatabildim mi demek istediğimi? Ama biz abartıyoruz durumları. Lütfen abartmayalım. Lütfen kötü duygularınızı buraya aksettirmeyin. Ben kötülük ağacı değilim yani. Nazar ağacı gibi kötülük ağacı. Her yere ba- bağlıyorlar, yapıştırıyorlar. Her yere kötü enerji. Astroloji bu değil. Astroloji sizin kötü taraflarınızı mı ortaya çıkaran bir şey sadece? Astrolojiyi yanlış algılamayın. Astroloji öyle bir şey değil. Astroloji iyi kötü iki tarafı da. İyi olanı da söyler, kötü olanı da söyler astroloji. Astroloji kötü olanı söylemez ki. Yani sadece kötü olanı söylemez. Sadece felaket olduğunda astroloji aklımıza geliyor. Hayır, yanlış. İşte şu anda güzel bir zaman dilimindeyiz. Çok güzel bir zaman diliminde astrolojiyi yaşıyoruz. Güzel. Çok güzel, başarılı bir Kova burcu dolunayı geçiriyoruz. Kova burcu dolunayımız çok güzel. Şahane. Yerli yerinde gerçekten güzel, duygularımızı da böyle açığa çıkarabileceğimiz, içsel yolculuğumuzu da rahatlıkla yapabileceğimiz güzel yolculuk veriyor, ruhsallık veriyor. Jüpiter bize ruhsallık veriyor. O yüzden Jüpiter bize ruhsallık veriyor. İyi ve güzele doğru yönleneceğiz.
Kova burcunun yöneticisi biliyorsunuz Uranüs'tür. Kova burcunun yöneticisi Uranüs. Ekonomiyle ilgili şu anda herhangi bir değişim yok. İniş çıkış da yok. Böyle devam edecek. Ekonomiye dair bir ifade yok. Evet, Uranüs de retro pozisyonda iç, içsel döngü, yaşadığımız olayları de, değiştirecek, iç, dönüştürecek. Uranüs dönüştürmez ama içselleştirebilirsin. İçe yolculuk yapmanı sağlar. Şu anda da Uranüs retrosu. Bu arada Uranüs retrosu videomu muhakkak izleyin. Uranüs videosu, o çok önemli. Uranüs retrosu ve etkileri. Onu da izleyin. Evet, kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Kova burcunda dolunay ve etkilerinden bahsettik bu videoda. Ve işte çok da güzel bilgilerimiz vardı. Aslında birçoğu gerçekleşmişti. Mesela uluslararası anlaşmalar, sözleşmeler, ülkelerin görüşmesi gibi ya da okulların açılması gibi gerçekleşen öngörülerimiz vardı. Zaten daha öncesinde ben söylemiştim birçoğunu size. Kendinize çok iyi bakın. Danışmanlık hizmetlerinden faydalanmak için amira astroloji et gmail nokta com'a mail atabilirsiniz. Instagram'dan ekliyseniz Instagram üzerinden de e, mesaj kutusundan mesaj gönderebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.